Ay.
Devam et hadi.
Kolay gelsin ustam.
Sağ olun.
Ustacığım ne yapıyorsun?
Sağ olun.
Of.
Bitti. Bitti mi?
Ne yapıyorsun usta, iyi mi?
İyi iyi.
Bir şey lazımsa vereyim.
Bitti ya.
Alttakini de sık usta.
Alttaki.
Hı.
Aferin usta.
Yine bu.
Çevir bana doğru usta yine.
Yavaş yavaş ustam.
Biliyorum biliyorum. Ben daha yollayın tamircisiyim.
Yılların tamircisi. Aferin.
Ay dur. <laughs> Batır, batır, batır.
Hı. Şu engel oluyor.
Tam ortasına usta.
Heh. Onu biraz şey yapalım.
Ya bize sen yapsana ya.
Bitti mi? Tamam mı usta?
Ya dur bir bitsin.
Tamam, ne bağırıyorsun usta?
Ya ne kadar hadsiz bir çırak ha. Dakikada bir tamam bitti mi, tamam bitti mi? Allah Allah. Bırak ya. Bırak ustaya bırak.
Ya bir içimi yapayım bir işimi.
Tamam usta.
Bir işini yapsın çocuk ya. Allah Allah.
Tamam ustam, tamam.
Sayın ustam. Sen aldırma. Sen işini yap. Aferin.
Ya bir batıyamıyorum.
Ha.
Bak böyle şeylere sinir oluyorum.
Bak böyle şeylere sinir oluyor oğlum.
Sen yap.
Sağ ol ustam.
Sen yap ya.
Oo, bayağı bir sıkmış ya.
Sen yap ya.
Tamam usta.
Vallahi dibine kadar sen yap.
Ustam.
Bir kere yaptım vallahi o kollarım gitti.
Bak nasıl tutuyorum. Bak nasıl tutuyorum. Bak elimin avucumun içine oturtturuyorum. Bak önce bunu böyle yapıyorum ya. Bak avucumun içinde gördün mü? Buradan döndürüyorum. Gördün mü? Bak avucumun içinde.
Peki şunu nasıl sabitleyeceğiz?
Ya halledeceğiz şimdi bak görürsün.
Ama onu da ben yapacağım.
Bak. Bunu nasıl sabitleyeceğiz diyor. Görüyor musun?
Hı hı.
Aklını yiyeyim ben senin.
Gel onu sen.
Oo baksana çekicim var.
Evet. Sayın ustam.
<laughs> Buradaki eşyalar da
Gel onu sen sabitle hadi.
Heh.
tam.
Şimdi o beyaz şeyi anahtara gerek yok.
Bitti mi işin o? Bitti mi işin?
Onu düzelt, kapat. Beyaz şeyi düzelt şöyle. Düzelt. Düzelt. Bak nereye girecek? Buraya girecek. Düzelt. Buraya sok. Bastır. Bastır eline. Oo usta harikasın be.
Wow, işte bu ya.
Deneyelim bakalım.
Yılların ustası.
Bitti mi?
Yılların ustası neler yapıyor ya.
Tamam. Ha.
Oh be sonunda bitti.
Harikasın. Oh be.
Hı.
Hop.
Tamam mı usta?
Süper.
Tamam hadi. Hadi devam ettiniz işinizi.
Yukarıya doğrudur o.